Biz de sesimizi Bursa'nın CHP İl Teşkilatı en üst makamdan duyurmayı istedik. Bugün 5 Mayıs, günlerden Perşembe, mesai saati içerisindeyiz. İl binasında herhangi bir yetkili bulamadık. Buna istinaden biz sesimizi burada basına duyurmak istiyoruz. Bununla alakalı çok kısa bir basın açıklamamız olacak. Kimseye bu konuda şey yapmak istemiyoruz. Biz mağduruz. Mağduriyetimizi, sesimizi duyan kişileri istiyoruz. Bugün Mudanya Belediyesi bu noktada çok fevri kararlar alıyor. Vatandaşın sözünü dinlemiyor. Bu konuda aceleci davranıyor. Bundan dolayı da herkes mağduriyeti söz konusunda. Değerli arkadaşlar, şimdi burada kısa bir basın açıklaması olacak. Bunu ben kısaca okumak istiyorum. Buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Buraya toplanmamızdaki amaç evlerimizin yıkım kararıyla alakalı olup gerekli çözümler aramak. Bu konuda yetkili mercilerin gerekli yardımları yapabileceğine inanıyoruz.
Şurayı azıcık açın. Hastane önü burası, ambulans gelemiyor.
Bugün burada Mudanya Belediyesi'nin almış olduğu yıkım kararlarını tekrar gözden geçirip bunu daha az bir hasarla ortak bir yol bulup çözüme kavuşturabileceğimiz konusunda biz mağdurlar olarak inanmış durumdayız. Şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik şartlar, çok yakın geçmişte yaşadığımız pandemi şartlarından dolayı bu yıkım kararları inanın bizleri çok daha zor duruma sokacaktır. Geçmiş dönemde imar barışı adı altında yapı kayıt belgesi alan vatandaşlarımızın bu konuda halen mağduriyetleri devam etmekte, yıkım kararı endişesiyle bir yol aramaktadırlar. 90'lı yıllardan bu yana bölgede Söğütpınar, Eğerce, Mesudiye ve Ayazma bölgelerinde yapılaşma son süratle devam etmekte olup Mudanya Belediyesi bu bölgeler için bir imar planı çalışması hayata geçirememiştir. Bizlerin kendi tapulu arazilerimizde genellikle tek katlı yapılarımız bulunmaktadır. Belediyenin bölgede plan çalışmasını tamamlayıp o zamana kadar lütfen diyorum yıkımların ertelenmesi, durdurulması ve yeni plana göre tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz. Bugün belediyenin almış olduğu bu yıkım kararları imar planına aykırı yapı adı altında yapılmaktadır. Şu anda bölgede hayata geçirilmiş bir imar planı bulunmamaktadır. Mudanya Belediyesi tarafından bize ulaşan ilk tebligat yazısında ruhsatlandırılması istenmiştir. Fakat belediyeye ruhsat almak için biz vatandaşlar gittiğimizde yürürlükte olan bir imar planının olmadığını, bu yüzden de ruhsat verilemeyeceği söylenmiştir. Şu anda burada bulunan mağdur kişiler Mudanya Belediyesi ile hukuki süreçleri devam etmektedir ve henüz hukuki davaları sonuçlanmamıştır. Bir karara bağlanmamıştır. Buna rağmen Mudanya Belediyesi'nin yıkımla ilgili ısrarcı tutumu maddi ve manevi olarak bizlere burada ve bizim gibi yüzlerce kişiye, vatandaşa çok büyük zararlar açmaktadır.
Bizler burada Türk adaletine güveniyoruz. İnanıyoruz ki bizleri bu konuda mağdur etmeyeceklerdir. Burada toplanmamızdaki amaç ana dilimizde duygularımızı, düşüncelerimizi, şikayetlerimizi ve mağduriyetimizi dile getirmek ve buna bağlı olarak bu noktada, bu konuda kesin bir çözüme ulaşmaktır. Siz saygıdeğer basın mensupları, değerli arkadaşlarım ve Sayın CHP İl Başkanı İsmet Karaca, her ne kadar burada kendisini bulamasak da beyefendinin bizleri dikkate alıp şikayetlerimizi dinleyip zaman ayırdıkları için hepinize teşekkür ederiz. Bizler mağdurlar olarak inanıyoruz ki ilgili makamlar bize en kısa sürede çözüm olacaklardır. Hepiniz katıldığınız için, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.